Akdeniz'in ufka doğru mora çalan mavisi. Yaz günleri beni hatırlamıyor. Salgılı bir hayvanla bitişiyorum yaz yaklaşınca. Yayılıyorum ortasına sevgili tüylerimin. Geniş uykulardayım, muazzam uykularda. Yılların zulmünden haberim yok. Ne de süzgün taşralı kızlar korosundan. Geçiyor hazza yatkın dudaklarıyla gece canımın ilmekleri arasından. Beni artık kimseler arayıp da bulmasın. Beyaz harmanilerin göklere açık sofrasında. Yıktığım saltanatın dizinde inlediğim, aşkın en tabanında yattığım anlaşılmasın. Çünkü ben çok gizli bir yanlışın dehşetengiz yeteneğini ölçmek için, yepyeni bir hata için iniyorum Akdeniz'e. Meryem oğlu sanıp ben zavallı Adem'i çarmıha çaktılar orada çok zaman önce. Çok zaman önceydi ki otobüsler mermer sütunlu şehirlerden sahil çardaklarına nice yılgın havarilerle gidip geldi. Hepimiz, yani taflan çiğnemekle güzelleşen çocuklar, havariler karşısında harami, gövdesindeki hayvan kabarınca mecalsiz, kutlu bir tan çıkarmayı denedik Kayser makinasından. Anneler sevecen gözyaşlarıyla korurdular bizi. Bizi sen ey beyhude ve baygın duyguların yırtıcısı, sen ey loş çalgıları uykulardan çıkarıp bahçelerin hayatına yerleştiren esrar, bizi bırakmıştın. Acı güller salınırdı kanımın raddelerinde ve ben güneş altında bize kendini öptüren neyse gece onun kimlerle buluştuğunu araştırdım. O zaman yalın yürek kaldım şiddetin çölünde. Aldanışların çölünde korkudan denize dilimi soktum ayaklarımdan önce. Bu kadar. Bu kadar da Akdeniz. Aslı yokmuş dinlediklerimin. Eski moda güneş sanrılarından, bir şair cesedinden hiç farkı yok denizin. Yok ve yaz günleri beni hatırlamıyor. Boğulmuş hüznü gösteriyor bana memelerinden. Geçiyorum bir yakıcı maviden derinleştirilmiş mora. Geçiyorum ayaklarım altında kumları hıçkırtarak. Kara yaz, karanlık yaz, kararan vücutlardan rıhtıma varmayan ceset elbette hatırlanmaz.